İkimiz de VIP yan yana odalara denk geldik. Ee, o da küçücük vallahi hiç ekranda göründüğü gibi değil.
Evet yakından nasılmış?
Bana da herkes öyle diyor. Küçücüksünüz siz vallahi öyle oluyormuş. O da çok minyon.
Size önerilerde bulunmuş. Ee, bunları deneyin bu kıyafetleri de.
Her şeyi de duyuyorsunuz. Yani ya, ay, <laughs> ay güzel güzel.
Sizi görünce geldi zaten buraya.
O da alışveriş yaptı. Ben de bir şeyler aldım.
Kendisine bir şey beğendiniz mi?
Bir hatıra fotoğrafı çektirdiniz mi?
Yok çektirmedim. E çünkü böyle bir alışveriş modundaydı kadınsal bir mod. <laughs> Kendimiz hani.
Öneride bulundunuz mu? Bunu alsan sana yakışır ya da bunu almalısın falan diye kendisine.
Yok bulunmadım. Onun zaten etrafında yanında bir sürü kişi vardı.
Neden?
Onlar zaten söylüyorlardı bu daha güzel diye.
Yarın
Öyle.
Öyle de bayağı dedikodu yapıyormuş gibi olduk ama.
gidecek misiniz konser?
Evet bayağı dedikodu yaptık resmen.
Yarın konsere gidecek misiniz mesela var mı?
Gideceğim evet.
Kuliste olacak mısınız?
Evet olacağım. Bir eğer bir şey olmazsa.
Ne?
Ben artık derim dün beraber alışveriş yapmıştık. Neler aldım bakayım benden sonra diye sorarım.
Siz neler yapıyorsunuz peki? Nasıl gidiyor?
İyi, çok heyecanlıyım. Ben benim 15'inde filmim çıkıyor.
Evet.
Onun e, heyecanı içindeyim. E, yeni sezonla ilgili şeylere bakıyoruz. Öyle keyifli bir dönem.
Nasıl bir film geliyor peki? Nasıl bir rolde izleyeceğiz sizi?
Romantik komedi. Romantik komedi. Böyle çok da keyifli, çok eğlenerek çektiğim bir iş oldu. E, 15'inde tiyatroda daha önce yapmıştım romantik komedi ama şimdi e, filmde ilk defa olacak. Zaten bekleyeceğim sizi de galaya.
Hayırlısı olsun.
Böyle
Teşekkür ederim.
Orada olacağız.
aşk projelerinde falan ne zaman göreceğiz sizi?
E, özledik artık değil mi? Evet, ben de özledim.
Projeyi mi özlediniz, aşkı mı özlediniz?
E, ikisini de özledim. <laughs> Çok öpüyorum sizi. Çok
Peki
Sağ olun, görüşürüz.
teşekkürler. Birazdan çıkacak.
teşekkürler, çok sağ olun.
Evet.
Benden duymuş olmayın.
Teşekkür ederiz.